Evet, Yunanistan için yola çıktık. Şu an bir tane benzinlikte durduk. Ayvalık'a geçip Ayvalık'tan İskele'den vapurla Yunan'a geçeceğiz. Yunan'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, Yunan'dayız. Petra'ya geldik. Petra'yı geziyoruz. Sokaklar bu şekilde. Yani o şekil. Bir de denizi menizi var. Orayı da çekeceğim birazdan. Geliyorum. Hadi görüşürüz. Evet dostlar, çok az yer çekebildim Yunan'da. Neyse, şimdi Sigri'ye gidiyoruz. Sigri diye bir yer varmış. Orada yemek yiyeceğiz. Orayı da çekerim size. Kalın sadece. Kalın sağlıcakla. Arkadaşlar, şimdi Petra'ya geldim çünkü Sigri'ye gittik. Sigri'de hiçbir şey yok. Bomboş. Petra'ya geri geldik. Burada yemek yedik. Şimdi biraz Petra'ya gezeceğiz. Çarşıya gideyim. Tekrar çekeceğim videoyu. Hadi görüşürüz. Evet, Petra çarşısına geldik. Geziyoruz. Daha kendime bir hediyelik eşya falan bakıyorum. Kardeşim Allah, ben kendime bakıyorum işte. Doğru düzgün pek bir şey yok ya. Annem çok tatlı. Çok tatlı bir kedi gördüm. Çok güzeldi. Şurası da son herhalde. Aynen, orası son. Kendime hediyelik eşyayı aldım. Ay taşı bileklik aldım. Ay taşı bileklik aldım. Gayet güzel bir bileklik olduğuna inanıyorum. Takınca göreceğiz. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi Midilli'deyim. İşte 1,5 saat sonra dönüş vapurum var Türkiye'ye. <sighs> Sabahtan beri buradayım. Otelden 11'de çıktık. 1,5 sabahtan beri de aynı kafedeyiz. Oturuyoruz gölge olduğu için. Çünkü dışarısı çok sıcak ve yanıyorum. Şu an bulunduğum sokak çok harika bir sokak. Şu şekilde göstereceğim.
Yani evet, acil bir iş dolayısıyla deminki video yarıda kaldı. Hemen yenisini çekiyorum. Yani işte burası da böyle güzel, sakin bir yer. Neyse, Türkiye'ye dönünce orada kapanış videosunu da çekerim. Haydi görüşürüz.